Hadi bakalım, hadi Nilüfer kalk gidiyoruz. Ee, şey anne benim önce bir bir eve uğramam lazım, birkaç bir şey alacağım da. Ay, kapıyor muyuz? E, kapamıyoruz, e, O zaman nergis sen benimle gelirsin. Sen kalır mısın dükkanı bekler misin hayatım? Bir saat beklersin, tamam mı? Sonra gelirsin. Bir saatten evvelde de gelmezsin. Bir Belki saat. müşteri gelir. Bir saat diyorsun. Ee e, ama bir saatten sonra da çok geç kalma. Tamam. Hadi hadi. <gülüyor> <gülüyor> <Anne>. Hadi hadi. <laughs> Kolay gelsin. Bir saatte müşteri gelmez ki buraya. İyi tamam. <laughs> Ah kurtul olsun sana. Be. En sonunda beni şu güzelim evimden de soğuttun ya. Vallahi yazıklar olsun ya. Olacak iş miydi bu be? Elif'er, bana ne desen haklısın. Biliyorum, çok üzüldüm seni. Ay yeter, yeter kurtuluş artık seni dinlemek falan istemiyorum ben. O zaman ben gideyim eşyalarımı hazırlayayım. Hadi. Como é que você Ben gidiyorum Nülfer. İyi hadi. Hadi güle güle hadi. Ama temelli gidiyorum. Seni kaybettim. Kızımı kaybettim. Zaten ev de gitti. Artık benim buralarda durmama gerek kalmadı. Sonuçta bu senin hayatın kurtuluşu. Nasıl istersen öyle davranabilirsin. Benim hayatım mı? Sessiz bir hayat hayat değil Nülüfer. Bunu unutma. Ha. Bir de şey diyeceğim. Eğer izin verirsen ben baldızımın düğününe de katılmak isterim. Ondan sonra sessiz sedasız giderim. İstediğin gibi olur her şey. Olur olur gel tabii. Gülşah üzülmesin. Ya Gülşah'ımı da çok özledim. Bugün gelip göreyim mi? Yok. Gelme. Yarın gelirsin. Peki. Ha. Gülüfer. Nunum takmasan da sen de dursun. Peki öyle koyuyorum. Ha merak etme maaşımı aldım. Lazım olur. Yarısını bıraksan yeter. Yok benim artık parayla bulan bir işim yok. Onu da böyle koyuyor. Ben gidiyorum Nülüfer. Güle güle. Nülüfer, gidiyorum ben. Güle güle. Bunda bir haller var ya, ha? Ay bu şimdi, bu şimdi intihar falan etmesin. Ay e, para istemiyorum dedi, ha? Ben uzun süre gidiyorum, beni bir daha göremeyeceksin dedi. İntihar eder mi? Yok bu intihar falan etmez ya, etmez değil mi? Etmezsin, etmezsin, etmezsin. Ay yok bu intihar ederse ben ne yaparım ya? Ve bu <laughs> Ya yemin ediyorum bu kadın hala bana aşık ya. Ulan gerçekten biliyorum. olur kendine sakıp için yapma. <laughs> Ay Burdulcu ömür mü yedin ya? Ömür mü yedin? <laughs> İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi karanlıklardan çıkmalıyım.